Merhaba, bugün sizlerle birlikte Süper Lig Soccer oynuyoruz. Evet. Alt tarafta hemen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet, yanımızda da Umut var. O zaman hemen girelim bir takıma. Girilmiyor galiba bir takıma. Aynen, tur bit. Bir dakika onu bekleyelim. Artık bir günde bir video atıyorum. Bir de edit yapıyorum. O yüzden alttan like'ları fazla görmezseniz sevinirim. Ve hangi oyunları oynamamı istiyorsanız alt taraftan yorumlardan yazabilirsiniz. Ekmek kuyruğunu bekledik. Ben Rio'ya gide... Tam RF'yim. Evet. İlk olarak demem gereken Cristiano Messi 31 olsun. <laughs> Oluyor. Cristiano Messi'yiz biz artık. Abi herkes Rio ya. Umut bu takımda mı? Umut diğer takımda mı? Aynen. Siz de benimle oynayabilirsiniz yorumlar kısmına. İsminizi ve hangi oyunu yazarsanız. Lan bir dakika. Hayır hatam. Gel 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 gel. Pas pas pas. Abi bu oyunda bir pas sıkıntımız var. İnternet sıkıntımız da var gibi. Abi yapmayın ya. Lan. Abi kontrolleri o kadar iyi ezbere bilmiyor. Helal kale gel. Gel. Lan ne yapıyorsun? Gol. Tamam, bir kere gol yedik. Daha da gol yemiyoruz. Tamam mı? Tamam dediğinizi duydum. Oynama oynama. Helal lan. Gel buradayım buradayım. Abi el kaldırayım diye kayıyorum sürekli. Abi ileri oynasana kale. Gol, bu net gol bu sefer. Helal.
Abi ben niye kelim peki? Yani evet, normalde kelim de bundan. <laughs> Icardi miyim lan ben? Bu uzağa oynar. Pas at artık. Ben de adamdan topu alayım. Aldım. Aldım aldım aldım. Kanka ne yapıyorsun? Helal. Buradayım buradayım. Gel. Lan ne oluyor? Buradayım buradayım, buraya gel buraya gel buraya gel. Ay. Nasıl bir atamadım gol? Ben ama orada Icardi tipi Hakim Ziyech'in vurduğunu kafa attım. Yani benim yaptığım daha büyüktü. Kafa attım mı atmadım onu da göremedim. Nasıl yapıyor lan bu bir dakika. Lan. Ben defansa gitmiyorum artık. Bir ara Fernando Muslera da olabilir, sorun yok. Umut kale mi? Daha yeni fark ettim. Aldın, helal helal helal. Buradayım. At artık. At. Ya oğlum. Nasıl mı istedik? Harbi merak ettim. Top bir kez bile oyunda bana gelme. Gel bana, gel bana, gel bana. Nerede top? Al sana gol. Of ya. Daha yüksek vursaydım. Oy. Al onu topu, al o topu. Ver. Buradayım, buradayım. Gel. Yediğimiz golü izleyin. Gel, gel, gel. Kanka. Gelsene. Ya illa kanattan defansa mı gelmem gerek? Defansımız var mı bizim harbi? Gel buradayım, buradayım. Dik.
Ben alırım o topu. Ben alamam o topu. Evet, bitmesine bayağı az kaldı. Yemeyin onu. Ya. Bitti ki zaten. Net bitti yani. Gel. Buradayım. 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 Vur. Uy. Ben buradayım. Tekten gol yemeyelim. Forvet dolu değilse diğer tur forveti doluysa da Fernando Muslera'yız. Aynen. Muslera lazım bize. Gole bak. Ha, kale olabiliyoruz. Bitmedi mi zaten? Bitti aynen. Sevinmeye bak ya. Kazanan bizdik bu arada. Eminim. 100 coin güzel. Ben de reset alsaydım ama atmadım. Sonra bug'a girer falan. Sağ kanatım. Umut'la aynı takımdayım. Yine sağ kanat oldum. Kale doluydu. 9 numarayım. Umut 7 numarayı aldı ya. Benim numaramı kullanıyor. Benim numaram o. Oynamıyorum. Bu turdan sonra zaten video bitiyor. Tamam, kazanan belli zaten. Tamam. Övmeyeyim, tamam. 50 gol mü istiyorsun? Tamam. Tamam, bana soru yok.
Helal. Helal. Vur. Abi o nasıl? <gasps> Ve? Kendime bakmak istiyor. Takla attı. Oy, taklaya geldik. Helal Umut. Dik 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 dik. Hızlı dik. Beni duyuyorsan dik. Duymuyor. Duyuyor. Abi kaymanın nasıl bir sınırı olabilir? Helal süresi pardon. Dik Umut, hızlı dik. Diktiği yere bak. Gel buradayım buradayım buradayım. Duvar pası yaptı oradan ne? Pas top nerede? Oha Umut.
Abone olun. Abone olmazsanız. Hem hem. <laughs>
Gel pas gel, zorlama pas gel. Umut yedi bunu. Dik hızlı dik, düz dik düz dik. O nasıl bana gelmiyor? Ver hızlı ver, ver artık. Deneme deneme. Abi bu oyun tek ekiple oynanılır bu arada, biliyor musunuz mu? Baksana bak, adamın atamadığı gole bak. Oğlum sen... Tövbe estağfurullah. Lan ne yapıyorsun? Lan da... Buradayım. Bana gel, bana gel. Heh, atamadı onu, ben göreyim. Uy. Suudi Arabistan. Gel buradayım. Bak atamadığına bak. Allah'ım net gol pozisyonu bir de. Yedik. Bunu da yedik. Gel pas gel pas gel.
Uy! Ben niye ters doğru atıyorum? Böyle mi durmam lazım? Aynen. Umut yem onda. Ne yapıyor? Gel buradayım, buradayım, gel artık. Allah'ım yarabbim pası bak ya. Gel. Umut dik. Hızlı dik. Ne yapıyorsun? Hadi hadi. Bak bu gol. Hay berabere. Belki gol atamadık ama ilk mi diyeyim ne diyeyim? Bayağı kötüydük mü? Gel. Bana pas gelir. Vur. Helal lan. Asist yaptık. Messi olduk bugün. Ama ben de iyi vurdum. Kabul edin. Top kimde? Top nerede? Top nerede? Ne oraya kaleye attınız? Bak tam hizadayım. Bana atsan. Abi. İlla kaybediyoruz bak.
Vefe diyor ya. Penaltılar mı? Ay, bu oyunda penaltı mı var? Abi kale kim böyle? At bunu. Sol at, sol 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 sol. Helal lan beydiler bak. Tuttuk. Harbi diyorum bak, tuttuk. Ben kale. Kim bu? Sağ at, sağ sağ. Helal. Bak. Ne? Tutun bunu, bunu tutun, bunu tutun. Attım bunu. Helal. Tutamazsan var ya. Bu adam iyi oynuyor ama. Son penaltı tutmamız lazım bak. At. Tut bak, tut tut tut. Kesin ben kaleyim. Allah'ım ya Rabbim. Sü yazıyor ya. Neyse, bu videomuz da bu kadar olsun. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.